Enişte sen ablamı seviyor musun be?
Lan ablanı ben hiçbir şey değişmem oğlum bu dünyada.
He?
Ablanı ben bu dünyada hiçbir şey değil.
Hani götürürüm diyordun, bırakırım falan diyordun. Onların aslı var mıydı enişte?
Yok oğlum. Yok lan manyak mısın ha?
He?
Yok yok.
Harbiden sen ablamı ne kadar seviyorsun enişte? Enişte?
Ablanı ben tanıdığıma iyi ki iyi ki tanımışım ben ablanı ya.
He valla.
Vallahi tanımışım. Başkası benim kahrımı çekmezdi zaten. Ben ablanı iyi ki tanımışım ya. Lan pilav doldu ha.
Başka enişte?
Başka ne yapayım? Ben onu benim için adam vururum lan.
Kimin için adam vurursun sen enişte?
Ablam için.
Ablam için adam vurursun sen.
Ablam bu, bu dünyada tek. Önce Allah, sonra ablam. Ana baba hariç tabii.
Anne, anne baba hariç, ondan sonra ablam, öyle mi?
Tabii. Ablam benim için vazgeçilmez ya.
Hani sen ablamı sevmiyordun?
Ya sen bakma ben sevmiyor gibi gözüküyor ama belki işten severim. Adamlar işten sever.
Valla.
He.
He.
Öyle biz de öyle oğlum. Biz de sevgimizi pek belli etmeyiz biz. Sevdik mi adam gibi severiz biz.
Yani o kadar çok seviyorsun yani ablamı.
İhanet etmeyiz. Bizde ihanet yok.
Peki ablamın üstüne hiç gül kokladın mı enişte?
Yok. Hiç daha bu yaşıma kadar hiç bizi koklamadım.
Uçkura haram çözdün mü enişte hiç?
Allah nasip etmesin.
He. Senin dünyanın en güzel kızını getirseler ablam mı dedin?
Yok. Hayatta elimi yüz... Ya bakarım ama işim olmaz.
Valla.
Yok.
O derece diyorsun yani.
Aha. Faik abi biraz dursun burada, sen şey yaparsın.
Tamam. Tamam.
Gelince onu